Amerika, Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık suçundan dolayı 2022 kış olimpiyatlarına katılmayacağını açıkladı. Türkiye'nin bu konuda net bir tutum belirlememesini nasıl değerlendirirsiniz? Evet, bakın Amerika bile Doğu Türkistan'daki zulümden dolayı Çin'de yapılacak olan olimpiyatlara katılmayacağım diyor. Daha başka ülkeler de demişlerdi. Mesela Litvanya, İngiltere, Kanada, Avustralya, Japonya. Hangi ülkelerin katılacağı da hala daha kesinlik kazanmamış. Daha birçok ülke katılmayacağım diyecektir. En azından bunlar açıklamışlar. Yani bununla ilgili henüz daha bir liste yayınlanmamış. Ama en azından bu devletler, bunların için işte en büyüğü Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya. Bunlar katılmayacağız demişler. Bakın bunların hiçbiri de Müslüman değil. Ne Amerika, ne Litvanya, ne İngiltere, ne Kanada, ne Avustralya, ne Japonya. Müslümanlarda ses yok. Bunlara mı kaldık yani? Onlar protesto ediyor, katılmayacağız diyor. Müslüman ülkeler, halkı Müslüman ülkeler en azından. Onlarda da böyle bir tepki olması gerekmez mi? Yok. AKP İslam diyor ama orada Müslümanlara zulmediliyor, çıtı çıkmıyor. MHP Türk, Türk deyip duruyor ama orada Türklere, Müslüman Türklere zulüm yapılıyor, onlara sesi çıkmıyor. Hani Türkçüydünüz? MHP hani Türkçüydü? AKP hani İslamcıydı? Ya da neyse kendini nasıl tanımlıyorsa. En azından Müslümanım diye tanımlıyor kendisini. Nerede Müslümanlık, nerede Türkçülük? İkisi iktidar, birisi İslami söylemleri güya olan, öbürü de Türkçü, Türkçülük söylemleri olan iki parti koalisyon gibi. Gayri resmi bunlar müttefik ve koalisyon aslında. İkisi iktidarda ve ikisinin de Doğu Türkistan konusunda çıtları çıkmıyor. Bu ne kadar Müslüman, bu da ne kadar Türkçü işte ortada. Yani Doğu Türkistan'daki Müslümanları savunmak Amerika'ya kalmış. Litvanya'ya kalmış. Japonya'ya kalmış ya. Ne günlere kaldık yani.
Çıtları çıkmıyor. Aman Amerika'yla zaten aramız bozuk. Biz Rusya'yla ve Çin'le ilişkileri düzeltmeye çalışıyoruz. Amerika'yla olmuyor, bunlarla olsun istiyoruz. O halde şimdi konuşmamalıyız. Siyasetin hatırına konuşmamalıyız. Tepki göstermemeliyiz. Rusya ile Çin'le de aramız bozulursa kime gideceğiz? Zaten Amerika ile aramız bozuk. Siz hakikati söylediğiniz zaman Allah size yardım eder. Siz Allah'a itaat edin. Siz Müslümanların hamiliğini yapın. Allah size yardım eder. Siz yönünüzü gavura dönmeyi bırakın. Siz yönünüzü Müslümanlara çevirin. Allah size yardım eder. Bu bir utanç değil midir? Tek Türkiye değil, Mısır'ı da, Suriye'si de, Irak'ı da, İran'ı da, kimler protesto etmiyorsa hepsi için bir utançtır. Arabistan'ı için de bu böyledir, Ürdün'ü için de böyledir, Katar için de böyledir. Bütün İslam aleminden tepki göstermeyenlerin hepsi utanmalıdırlar bundan. Çıtları bile çıkmıyor. Gavurun merhametine kalmışız.